Merhaba, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte eskiden çekememiştim. Extreme Car Driving Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar ben daha demin oynuyordum ama videosunu bir çekeyim dedim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Extreme Car Driving Simulator oynayacağız. Arkadaşlar diğer videomuzda da Extreme Car Driving Simulator oyununu gerçekli bir şekilde oynayacağız. Mesela bak. Mesela bakın arkadaşlar şu gerçek gerçekçi mi bak, iyi izle. Bakın mesela bu gerçekçi değil, tamam mı? O yüzden şimdi şuradan bir girelim. Önce bir havalimanına gireyim arkadaşlar. Gerçekçi moda oynayacağız yani. Şaşır. Zaten gerçekçi mod bunda da oynanır. G T A beşte oynuyorlarsa bunlar da niye oynamasınlar? Ha bir de abi ben şunu merak ediyorum ya. Ya Extreme Car Driving Simulator'da roller coaster'ın ne işi var kardeşim? Şu dönüyoruz yani arkadaşlar, dönme. Ha, bunun burada ne işi var kardeş ya? Havalimanı dediğin uçaklar uçar orada. Ya kardeşim buraya neden böyle bir şey koydunuz? Aa, çarptım. Arkadaşlar araba nasıl şekil? Şurada bir tane takla atabilir miyim ki? Ya takla dedik. Ters duyduk. Gördün mü taklayı Ali? Aa, uf, ağaçtan sıyırdı. <laughs> Evet arkadaşlar şurada bir yardıralım. Ya burayı da ç- Oha. Oğlum sıkıştı sonra böyle yukarı doğru çıktı lan. Şimdi bak bak nasıl uçacağım izle arkadaşlar. Yavaş yavaş hayvan. Yavaş ol biraz. Ne iştir ya? Hadi bakayım şuradan bir uçabilirsem. Lan yan lan. Arkadaşlar buraya normal çıkabilirim. Taktik, taktik, teknik, stratejik. Aa çıktım. Arkadaşlar şimdi buradan böyle yardırıyoruz. Anam düşüyorum ben. Lan yavaş ol yavaş. Lan bir de şehire gidelim arkadaşlar. Size şehri de göstereyim. Şuradan girelim. Çarpıya diyor. Lan çarpı olsan kaç yazar lan? Çok yazarmış. Çarpı olsan kaç yazar? İstersem çarpıdan giderim lan. Çarpıda durunca bizi mi yiyecekler sanki? Ama arkadaşlar çarpı şey yap diyor yar ya. Çarpı dedikleri şey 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 ne şey şeyi. Aa, neydi lan unuttum. Lan adını unuttum ya.
Şey. Ha. Şu hani çarpı dedikleri şey, arabalar bu tarafa doğru geliyor. Biz orada çarpmamamız için. Burası da şehir arkadaşlar. Şu anda şehirdeyim. Lan. Arabayı kırdık kırdık. Tamir ede ede bir hal oldu arabaya. Nihu. Lan çarpacaktım. Lan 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 çarpacağım. Ya. Zaten ben böyle araba oyunlarında hep bir yere çarparım yani. Çarpmasam şaşacağım şaşacağım. Arabayı uçuracağım. Wow. Uçuş, araba üzerime çıktı lan. İstesem şu an araba bile uçururum var ya. Önüme bir araba çıksın da. Hangi hangi araba çıkarsa bir uçalım mı? Woo! Ana çarp. Lan oh, kafam. Arabayı kırdık, parçaladık. Kamyona bindik. <laughs> Ne diyorum oğlum ya? Şurada bir yerler. Aa, rampa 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 rampa. Rampa gördüm orada. Nerede? Aha, rampayı buldum. Rampa, ben geliyorum. Arkadaşlar bir görevi görev. Maç görevi. Start. Arkadaşlar böyle checkpointler var. Lan ben de ilk dakikadan çarptım ya. İlk böyle checkpointler var arkadaşlar. Buralara hep böyle. Çüş. Hadi. Of, çok güzel aldım var ya. Çok güzel uçtum oradan. Arabam son model bir Lamborghini. Lan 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 lan. Sıyırdı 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 sıyırdı. Yetişemedim. Yetişemedim. Abi bu nasıl araba? Çok yavaş gidiyor arabaya. Top attırıyoruz var ya. Allah'ım. Ha, düşmedi, tamam. Ben uçuyorum. Uçmuyorum. La la. Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten on numara beş yıldız. Hadi. Ah, okey. Şimdi şuradan şöyle gidelim. Şöyle dönelim. Aha, checkpoint. <gasps> Checkpoint'i buldum. Lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu ne iştir kardeşim ya. Uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Checkpoint'ten başladım. Geriye git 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 git. Ve yardım.
Checkpoint. Stop mu? Ne stopu? Dur diyor adam bana bildiğin ya. Lan durmam, gaza basarım ha. Şu anda süreye karşı oynuyorum. Bu süre tam tamına kaç dakikada biter? Ben üç dakikada bu maçı bitiririm abi. üç dakika. üç dakikada bitiririm ben bunu. üç dakika olmadan bitireceğim ben bunu abi. Lan abi gaza geldik yani. Yapar mıyız arkadaşlar sizce? Yani zor bir şeye benziyor ama yaparız bence. Ha yaptık lan. Vallahi bir yeminle yaptım. En yüksek tepede ben varım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben, ben, ben. elli para verdi. Ya kardeşim elli para niye veriyorsun ya? Benim param zaten çok. Uçuyorum. Oha. Yuh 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 yuh. Oha lan, o neydi? Kuş muydu? Yuh. Lan trafik var lan burada, geçemezsin. Lan geçemezsin dedim sana. Lan geçersen geç, bana ne ya. Trafik kurallarına uymayan pislik arabalar şu anda havalimanına gidiyorlar. Neyse şuradan gideyim de. Arkadaşlar size gizli yer göstereceğim, bakın. Çık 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 çık. Ve burası da gizli yerimiz. Abi neden böyle bir evimiz, evler var ya? Tünelin üzerine ev yaptırmışlar abi. Şuna bakar mısın? Şimdi bu adamları böyle mahallesi var, tamam mı? Aşağıya nereden inecekler ya? Ben kazandım. Arkadaşlar. Lan. Bir tane takla atabilir miyim lan? Acaba şurada bir rampa var. Rampadan takla atmaya çalışacağım. Düt düt. <laughs> Ben döneceğim. Döndüm. Şimdi şuradan bir yardır yardır. Şimdi şuradan uçarım bak. Ah kafam. Kafam. Kafa üstü gittim kardeşim. Bu nedir ya? Ne kadar olmuş lan video? Oha, dokuz dakikadır oynuyorum. O arkadaşlar ben bunu on bir dakika yapacağım. Hayır. Uf, sıyırdı var ya, sıyırdı sıyırdı. Şuradan da uçarsak ben uçup çarpıyorum.
Arkadaşlar son bir uçmamızı yapacağız. Sonra Extreme Car Driving Simulator'ımızın sonuna geleceğiz. Ama onun gerçek hayatında oynayacağım. Onu da ne yapsam? Yarın mı yapsam lan? Yarın ben kursa giderim. Arkadaşlarımı size gösteririm. Yani göstermeye seslerini anlarsınız. Ben bu kursun birinci azizi. Oo, oo. <laughs> Oğlum bir de düz durarsak var ya. Dur, düz dur. Düz durdum. Vallahi düz durdum. Vallahi düz durdum, durdum. Arkadaşlar şuradan uçacağım şimdi. Kara kara. Arkadaşlar F N A F oynuyorum. dört tane F N A F videom var benim. dört mü beş mi ne kadar ne? üç müydü lan? Kaçtı oğlum bilmiyorum. Neyse onları izleyin. Orada bir Agoti modu var. O Agoti'yi bitirdim. Ejderha var. Ejderhayı da bitirdim. Bir de tilki var, tilki. Gri tilki. Arkadaşlar son bir uçucumuz, uçuşumuzu gerçekleştirip bu video buradan biter. Görüşürüz.